Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün sizlerle birlikte okul, okul çantamı hazırlıyoruz. Arkadaşlar benim bugün okul çantam geldi. Ve şimdi size göstereceğim. Bakın. Hem de bakın ben buralı, bu çantayla beraber geldim. Ben bunu kendim taktım bunu. Arkadaşlar çantamın güzelliğine bakın. Şimdi ben e, BİM'den aldıklarımı bu e, çantamın içine koyacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bu arada ben bunları koy, koyarken kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hepinizle beraber ilk başta şu küçük yerlerle başlayıp en büyük yerlere doğru gidelim. Hmm. Şimdi şu tarafa arkadaşlar, şuraya kalemliğimi koyacağım. Umarım sığar. Çünkü bayağı bir çok şey koydum kalemliğime. Sığmadı arkadaşlar. O zaman buraya şeyleri koyalım. Benim bir tane şeyim vardı küçük. Bunu koyalım. Başka bir şey mi yok koyacak buraya? Değil mi? Bir de şey koyalım. Ee, ne koysa? Sticker koyalım. Bir de sulu boya fırçaları koyacağım. Başka ne koyabilirim ki yani buraya? Umarım ama sığar bu sticker'da. Ben neden bunu direkt çıkartıp açmıyorum arkadaşlar yani. Ben deliyim ha, deliyim. Harbiden deliyim. Çünkü bakın çıkartarak açsam daha da mantıklı olacak. Yani. Cocofanto elefanto bombardino krokodilo spioti bolobilo Bombardino krokodilo elefantino scimpanzini bananini bombombini cuscini tripi topi bomboloni lori lori. Koyduk arkadaşlar. Heh, koyduk. Şimdi sıra geldi bu tarafa. Umarım buraya kalemliğim sığar. Yoksa sığmazsa diğer o büyük yere koyacağım. Boyutundan sığmayacak arkadaşlar. Çünkü bayağı büyük kalemlik aldım. Buraya asla bir şey sığmaz. Buraya yok. Buraya sığmıyor. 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 Neden ben de bilmiyorum. Bu arada burayı boş bırakacağım arkadaşlar. Ne koyabilirim ki?
Ne? Devam ediyorum. Ne bileyim. Açalım. Annemler sesleniyor yine. Nedense. Ama bu eğer çıkarsa nedense diye sordum diyeceğim. Heh, çıktı. Açıldı. Şimdi bunu buraya koyacağım. Buraya bir de şeylerimi koyacağım. Sözlüklerim. Bunları koyacağım. Sözlüklerimi başka nereye koyacağım arkadaşlar? Bir de şu sözlüğüm gelirse eğer koyacağım. Bunu koyacağım. Bu arada ben arkadaşlar üçüncü sınıfım. Siz kaç sınıf, kaçıncı sınıfa başlayacaksınız? Yorumlara yazın. Burası bitti. Kalemimi koyayım mı? Yok. Koymayacağım. Anam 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 kafam. Arkadaşlar buraya başka bir şey de koyabilir miyim? Aa, koyabilirim. Bunu koyacağım. Sığar mı? Sığar. Yok. Bunu farklı bir yere koyacağım.
Arkadaşlar. Ben geldim. Slime'ıma bakın.
Şimdi şimdi daha eve girmedim ben.
Ablama da verebilirim slime'ımı ama vereyim.
Ee,
Vereyim.
e girsin de kapıyı kapatsın da. Aynen.
Pastel boyamı koyacağım.
İyi bakalım.
Arkadaşlar.
Pastel boyamı koyacağım.
Arkadakilerimi göstereyim arkadaşlar size.
Var, çok boş yaptım.
Bakın. Çantama bakın.
Koyuyorum.
Bakın.
Hemen arkadaşlar.
Ve arkamdan asıldığımda hiçbir yere gidemiyorum koşa koşa.
Evet, buraya da bitirdiğimize göre şimdi sıra geldi en büyük yere arkadaşlar.
Nereye arkamı tutsana.
Açalım. Bir dakika.
Arkamı tut.
Eğer burayı açabilirsem tutacağım. Heh, buldum çok şükür arkadaşlar. Açalım yerini. Ve arkadaşlar bu çantanın bayağı bir güzel yerleri var.
Anne arkamı.
Hadi çıkar çantanı yapacağım ben şimdi.
O yüzden devam edelim. Devam. Devam ediyorum. Ta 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 hu tra la le lo tra la la. Neden sığmıyor bu kalemlik?
Arkadaşlar.
Çekil.
Arkadaş.
Öyle hareket mi yapılır?
İtme.
Bir daha öyle hareket yaptığını görmeyeyim.
Sen de itme görmeyeyim.
Bant koyuyorum. Kalemliğimin içine. Arkadaşlar. Aa, sığmayacak buraya. O yüzden bunu şuraya koymayı düşünüyorum.
Bekle. Arkadaşlar.
Bir slime'ını göstermesem. Çünkü hiç boş oluyor video. Boş oluyor video Elif. Video izlenmeyecek yoksa. Tırnağı koptu zannettim. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle koyacağım defterimi. Hızlıca koyuyorum ve devam ediyorum. Hızlıca koyuyorum ve devam ediyorum. Çünkü okula gideceğim. Şaka ya. Hemen ilk günden okul olmuş arkadaşlar. Ben neden iki tane matematik defteri aldım? Benim bir tane daha deftere ihtiyacım var. O da İngilizce defteri olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar diğer o defter de İngilizce defteri olacak. Çünkü bizim İngilizce def dersimiz de olacağı için dersler işliyoruz ya. O yüzden olması lazım. Bu da kareli. Değil mi? Hayır, bu da çizgili. Bakın hayat bilgisi Türkçe. Bir dakika. Bu fen bilimleri diyelim. Bu zaten kareli. Bu matematik. Türkçe. Hayat bilgisi. Değil mi? Evet, hayat bilgisi. Başka ne dersler oluyor? Hayat bilgisi. Bir de fen bilimleri oluyor. Dördüncü, üçüncü sınıfta arkadaşlar. Kafam karıştı çünkü üçüncü sınıfa daha yeni başladığım için. Yani
Arkadaşlar kendinize oynayabilirsiniz. Oynayın.
şu iki tahta kalemimi de koyacağım. Da diğer o tahta kalemimi heh. Bunları koyarım. Elim acıttım. Koydum. Arkadaşlar. Resim defterimden bir tane koyacağım. Ve okul çantam hazır olacak arkadaşlar. Bu arada bayağı bir süre oldu bu video. sekiz dakika nedir arkadaşlar? Elif yüzünden arkadaşlar bu video çok boş oldu. Elif yüzünden ha. Neyse arkadaşlar, şimdi çantamı yaptım.
Ya açılsana.
Çantamı hazırladım artık. Kalemimi koymayı unuttum. Şimdi arkadaşlar bakın taşıyacağım. Ona göre bakın bir de. Heh. O kadar ağır ki. Ah. Arkamdan da bakın. Arkadaşlar güzel gözüküyor mu? Hiçbir fikrim yok. Aaaa! Dosyaları koymayı unuttum. Neden?
Adını unuttum. Hiçbir fikrim yoktur arkadaşlar. O yüzden yani aradım, boş yaptı. Size çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutun. Unutmayın. Bye bye.